Agalarım, herkese selamlar. yirmi Şubat iki bin yirmi beş Perşembe iddaa tahminleriyle hepinize selamlar. Temsilcilerimizin maçı var. Toplamda altı adet mücadelem var. İdeal ve yüksek oranlarından bahsedeceğim. Değerlendirecek olan herkese şimdiden bol şanslar agalarım. Sizlerden ricamız beğeni ve yorum destekleridir. Beğeni ve yorum destekleri geldiği sürece videolarda kombine yapmaya da devam edeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle iki adet maç skoru yarışmamız var. Ben de temsilcilerimizi değerlendirdim maç skoru yarışması olaraktan da. Galatasaray Alkmaar zorlu bir maç olacak. Galatasaray'ın erken çevirmesi, erken gol atıp çevirmesi gereken bir maç. Fenerbahçe daha rahat olacaktır. Her iki takımda derbi var. Akıllar bir yandan orada kalacaktır. Ama burada zor olan Galatasaray'ın işi. Maç skorlarını olur yoruma yazın. Bilen toplamda altı kişiyi üç tane Galatasaray'dan, üç tane de Fenerbahçe'den gruplarımıza yedi gün boyunca misafir edelim. Son salı gününden Milan Feyenoord maç skoru bilen iki arkadaşımız var. Cemal İkiz, Uçan Kamon diye iki isim. Benimle WhatsApp'tan iletişim kurabilirler. Her türlü soru, görüş, öneri WhatsApp V I P gruplarından benimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp V I P grubu için skor bilenler vesaire herkes buradan yazabilir. Açıklama ve yorumlar kısmında linki var. Oradan da benimle iletişim kurabilirsiniz aga. Devam ettim aga. Şöyle bir şey yapalım. Canlı olaraktan da sürekli ekrandayız aga. Öncelikle onu belirtelim. Canlı oynayanlar vesaire varsa biz sürekli ekranda gruplarımızda canlı yapıyoruz. Hem ücretli hem ücretsiz. Hatta dediğim gibi şöyle ücretsiz bir Telegram grubumuz da var. Açıklama ve yorumlar kısmında linki var. Buraya da katılım sağlayabilirsiniz agam. Geçtim agam. Şimdi toplamda altı maçım var ama ben öncelikle salı gününden bir bahsetmek istiyorum. Ee, çünkü salı günü başarısız bir gün oldu bizim için. Hemen videoda da bahsetmek isterim. YouTube'da sanırım Benfica vesaire geldi ama benim salı gününde en çok güvendiğim iki tane mücadelem vardı. Milan ve Atalanta maçları. Hatta ana kuponumda hem Milan'ın iki golü hem de Atalanta'nın galibiyeti olaraktan koydum. Milan dakika birde attığı gol, devamında kaçırdığı pozisyonlar kırmızı kart saçma. Hani gereksiz bir kırmızı karttı. Milan için konuşuyorum. Olmadı. Atalanta o kadar çok pozisyon, penaltı kaçırması olmadı. Şundan anlatmak istiyorum. Salı günü ben kendimce çok beklentiye, yani bugün dedim ki normal bir günde yatsam gerçekten ilk defa mı yatıyorsak, ama insan beklentiye girdiği zaman ve beklediğim maçlar da iyi oynayan maçlardı. Atalanta ve Milan bazında anlatıyorum. İyi oynadı şerefsizler de. Yani topu sokamadılar bir türlü. Penaltısıdır, kırmızı kartıdır bizi buldu. Ya çok beklentiye girdiğim için üzüldüğüm bir gündü. Bunu belirtmek isterim. Sizlere de zarar yaptıysak gerçekten kusura bakmayın. Ama bu işin içinde var. Ama ben de gerçekten kafaya taktığım bir gün oldu. Onu da belirtmek isterim agam. Geçelim yirmisine. altı adet mücadelemiz var. Beğeni ve yorum desteklerinizi sizlerden bekliyoruz agam.
İyi günde değil, kötü günde de yanımızda olan herkese tekrardan teşekkür ederiz. Galatasaray Alkmaar mücadelesi. Agam benim beklentim burada Galatasaray tarafında ama biz bu işi nasıl yaparız diye düşündüm. Galatasaray'ın burada en az üç tane fark atsın ki maçı uzatsın. Alkmaar gol atabilir mi? Aga atar. Hem Galatasaray'da burada Lemina olmayacak, Frankowski olmayacak. Geçen maçta ikisi de asist yaptı. Bu arada bu maçın skorunu sizlere sorduk. Yorumlara yazabilirsiniz aga. Galatasaray bu maçı çevirecekse, üç dört tane fark atacaksa aga ilk yarıdan başlamalı. O yüzden benim burada ana tercihim aga ilk yarı Galatasaray'dan bir tane gol bekliyorum. Eğer zaten ilk yarı gol atamazsa gidip de ikinci yarı üç dört tane fark atarak maçı hiç çeviremez. Risk alacak. Alkmaar da pozisyon bulacak. Onlar da gol atabilir zaten. Burada takım savunmasını iyi yapıp ilk yarıdan bir gol devamını da getirebilirse ne mutlu. Benim ana tercihim Galatasaray'ın burada ilk yarıdan bir gol bulması. Onun yanında şöyle de bir tercihim olacak. Maç sonu bir ve iki buçuk üst. Aga Alkmaar gerçekten boş bir takım değil. Özellikle sağ açıkta Pokumune var. Elemanın bu sezon golü yok ama çok atlet. Aldığı gibi topu gidiyor. Geçen maçta Galatasaray'da yaptık. Kaç tane pozisyon kaçırdı Alkmaar. Ben burada iki buçuk üstünde bir bire de okeyim. Gollü bir Galatasaray galibiyeti. Alkmaar'ın da bu arada gol atmasını düşünüyorum. Muhtemelen eleneceğiz de bilmiyorum. Ben de bir Galatasaray taraftarıyım. Ama çok da ışık görmüyorum açıkçası. Savunmadan çok pozisyon veriyoruz. Diğer mücadelem Bodo ile Twente mücadelesi. Son mücadeleden yine K G olarak değerlendirdiğimiz bir karşılaşmaydı. K G'si oldu. Ama Twente maçın belirli bölümünde, ben maçın canlısını da yaptım bu arada. Twente maçın belli bir bölümünde Bodo kalesinde öyle pozisyonlar buldu ki yani iki, üçü, dördü çok rahat atacaktı ki maçı iki bir kazandı zaten. Burada yine güzel bir mücadele. Karşılıklı gelecek goller benim ideal tercihim olacaktır aga. Her iki takım da yine burada gol atmasını bekliyorum. Bodo bence burada bir, bir tık daha önde. Önceki maçın senaryosu iki bir Twente kazandı ya. Benim bir beklentim de buradan mücadele iki bir Bodo'nun kazanması. Maç uzayabilir aga. iki ikisi de var bu arada. Yüksek orandan da yani Bodo tarafında olduğumu. Öncelik bahsim K G var. Ama E bir buçuk üst iki bir skor. Hatta iki x var ama ben iki bire biraz daha yakınım uzaması yönünde. Bodo da iki tane gol bulabilir aga burada. Biraz daha yüksek oran isteyenlere öneririm. Heidenheim'la Kopenhag mücadelesi. İlk mücadele Kopenhag kendi evinde yani öne geçtiği karşılaşmayı bir anda maçı verdi aga. Yapmış olduğu hatalardan kaynaklı. Son maçta iki üç tane rotasyon yaptı Rangers mücadele. Her iki takımda rotasyonlar olması kaynaklı bu maçın bir nevi önemini gösteriyor. Maçın zaten ağır favorisi Heidenheim aga. Burada Kopenhag'ın golü biraz zor. Hatta Kopenhag'ın bir golü olsa ona yönelecekti. Fakat oran da açmamışlar. Yine burada karşılıklı gelecek goller benim ideal tercihim olacaktır. Kopenhag'ın da ben oyunda kalmasını bekliyorum. Risklerde alacaktır mutlaka. Diğer mücadelem Anderlecht'le Fenerbahçe. Bu maçın da maç skorunu sizlere sorduk. Ne olur diyerekten de yorumlara yazabilirsiniz aga. Anderlecht ilk maçta iyi değildi demek istemiyorum ama Fenerbahçe çok iyiydi aga.
Hem takım savunmasını hem de hücumdaki o iş, iş bitiriciliğini gerçekten çok iyi gösterdi. Anderlecht kendi evinde tempolu oyunla birlikte Fenerbahçe kalesine mutlaka baskı kurmaya çalışacaktır. Bu baskıdan da ben gol çıkarmasını bekliyorum. Fenerbahçe'den de Yusufi'miz atar mı? Atma ihtimali var. Arkaya bir top Yusufi zaten veya kafa golü. Her türlü çalışıyor adam şu an çok formda. Ben Fenerbahçe'den de gol bekliyorum. İdeal tercihim burada karşılıklı gelecek gollerdir aga. Tek tercihim var bu maç adına. Onun dışında şöyle bir şey söyleyebilirim. Mücadele bence iki üç gol bandında da kalacak. Yüksek orandan. Yani bir bir, belki Anderlecht iki bir, belki Fenerbahçe iki bir. Çünkü Fenerbahçe üç sıfır öndeyken bu maçta belki bir rotasyon, dinlendirme veya erken skor alırsa bir bir koruma vesaire bu tarzda işler de yapabilir. iki üç gol kalması da bence çok olası olduğunu düşündüğüm maçlardan birisidir. Ona göre bir değerlendirme yapabilirsiniz. Diğer mücadelem Panathinaikos'la Vikingur mücadelesi. Bu maçın da ilk maçının ilk yarısını izlediğim için söylüyorum. Canlı yaptım. Canlısında da başarısız olmuştuk. Çünkü ben Pana'nın orada ikinci golü, maçı çevirmesini bekliyordum. İlk yarı inanılmaz bir oyun vardı. Fakat burada Pana galibiyeti oran açmamışlar zaten. Oyun olarak çok üstün. Çünkü burada gelebilecek en güzel ideal oran olarak aldığımız zaman da ilk yarıdan bir Pana'nın kendi evinde galibiyeti. Muhtemelen ilk yarıdan içeri üstün girecektir. Mücadelede iki sıfır üç sıfır yerine kazanıp turu alıp devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü ilk maçta da kalite farkı gerçekten ortadaydı. Burada da deplasman savunma da yapsa ilk yarıdan Pana'nın kapıyı kırmasını bekliyorum. Son mücadelem Victoria Pilsen'le Ferencvaros mücadelesi. Bu mücadelenin de ilk ayağı çok keyifliydi. Ferencvaros bir sıfır kazandı. Ben burada yine Victoria Pilsen'in bir sıfır ayarında mücadeleyi kazanmasını bekliyorum. Ben burada isteyenler doğrudan maç sonu bir alabilir. Zorlu bir maç olacaktır. Kolay maç olmayacaktır aga. Ferencvaros da mutlaka direnecektir. Biraz daha oran almak isteyenler dört buçuk altında bir. Hatta üç buçuk altında birin oranı da iki bandının ikinin üstünde oranı var. İsteyenler böyle de bir değerlendirme yapabilir. Değerlendireceklere bol şanslar. Toplamda altı adet mücadelem vardı. İdeal ve yüksek oranlardan bahsetmeye çalıştım. Değerlendirecek herkese bol şanslar. Her türlü soru, görüş, öneri, WhatsApp V I P gruplarına girmek isteyenler, ta-, isteyenler, sorusu olanlar da ekrandaki WhatsApp hattına benimle ulaşa, ulaşa, ulaşım sağlayabilir. Açıklama yorumlar kısmında linki de mevcut. Oradan da benimle tek tıkla iletişim kurabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.